Günlük beş bin, sekiz saatte beş bin ekmek üretebilir. Normalde altı bin iki yüz.
Mehmetçik kurulan bu seyyar fırınla depremzedeler için günde iki bin beş yüz ekmek üretiyor. Türk Silahlı Kuvvetlerince Niğde'deki askeri fabrikada üretilen mobil sahra üniteleri depremzedeler için afet bölgelerinde kullanılıyor. İskenderun'daki okul bahçesine konuşlanan Mehmetçik buradaki depremzedelere ürettikleri bu ürünlerle hizmet veriyor.
Evet. Abilere bay bay. Hadi bay bay. Bay bay.
Depremin ilk günden beri kurulan bu yemekten ve el, kimin emeği geçmişse Allah razı olsun. Allah devletimize, milletimize, Mehmetçiğimize, askerimize zeval vermesin.
Onu nereden yapıyorsun? Peking değil mi?
Her çeşit, her konuda yardımcı oluyorsunuz. Allah razı olsun. Allah'ım hayırlı uzun ömürler versin. Devletimizi başımızdan eksik etmesin. Çok teşekkür ederiz.
Ee, Hatay'da da ailemle beraber depreme yakalandım. Burada yemek sıkıntımız olduğu için okullardan buradan sağlıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bu yüzden çok teşekkür ediyoruz. Her gün biz yemeklerimizi buradan yiyoruz.
Abi şöyle şuradan bir fotoğraf da ben alacağım da Tugay Tabur Komutanı'na gönder. Olur olur. Olur.
E, depremzede olarak Gübretaş Ortaokulu'nda konaklıyoruz şu anda, buradayız. E, sağ olsunlar Mehmetçiğimiz buraya geldiler. E, mevcut konumumuzda şu anda Niğde'de üretilen e, Türk Silahlı Kuvvetleri adına burada kendi yemeklerini, kendi ekmeklerine kadar yapıyorlar sağ olsunlar. Yanımızdalar. E, çok şükür kendimizi güvende hissediyoruz. Buradalar. E, biz de çok şükür iyiyiz burada. E, sıcak yemeğimizi alıyoruz. Ee, çok teşekkür ederiz. Devletimiz var olsun.
Ee, İnşallah bugünleri güzel bir şekilde atlatacağız inşallah.
Yemeğini de yiyin. Az bir yiyin. Ama ilk defa yiyeceksin belki de. Bilmiyorum yani, daha önce yediniz mi?
Sollte auch.